İnternet fenomeni Murat Övüç'ün sahne aldığı bir mekanda şarkıcı Yeşim Salkım hakkında kullandığı ağza alınmayacak küfürlü ifadeler sonrası Yeşim Salkım sosyal medya hesabından bir açıklama yayınladı.
Bir tane şarkıcı var. Yeşim Salkım. Beni kadın, kadın düşmanı ilan etmiş. Ulan bütün kadınların yanında ben varım. Ben de mağdur kadın var yanındayım. Seni iyidir, çok severim kendisi. Yılları bir güne nasıl sığdırdım ha? Nasıl sığdırdım?
Sakinliğini koruyan Salkım şu ifadeleri kullandı. Yorum sizin. Nerede mağdur kadın var, ben yanındayım diyen bu zavallı sizlere emanet. Ben çok şükür hiç o ağza aldığı küfürlü anılmadım. Şimdi Murat Övüç keşke o ağzından çıkanı duysan. Unutma, kontrolsüz güç güç değildir. Bu ülke çok gördü senin gibileri. Yok oldular. Yazık sana.
Pınar Gültekin'in vahşice katledilmesinden sonra birçok ünlü isim tepki gösterdi. Murat Övüç'ün bir süre önce verdiği röportajda söylediği sözler tepkilere neden oldu.
Ne olacak bu kadınlar? Şiddete uğradık, tacize uğradık, bizi vurdular. Tutun dilinizi. Tutun abi dilinizi. Kadın her zaman erkeğin bir adım arkası olmak zorunda. Ama bizim kadınlar maalesef ki adama saydırıyorlar, küfür ediyorlar, gaza getiriyorlar erkekler de. Tabii ki şiddete karşıyım. Asla hiçbir kadın şiddete maruz kalmamalı. Ama herkesin çizgisini bilmeli.
Murat Övüç'e en sert tepkiyi gösteren isimlerden biri de Yeşim Salkım oldu. Salkım Övünç'e bu sözlerle cevap verdi. Eğer haddini aşıp da bize kadınlığı öğretmeye kalkarsan seni o takip eden ve arkanda olduğunu zannettiğin kadınlar da kurtaramaz. Sen ve senin gibiler bu ülkede kadının yerini konumlandıracak en son insanlarsınız. Kadın erkeğin bir adım gerisindedir gibi kullandığın basiretsiz ve çirkin sözlerin yüzünden ve sen ve senin gibi maalesef toplumu yanlış yönlendirenler yüzünden bugün bir genç bir kadın daha varilden ceset torbasına kondu. Haddinizi bilin.
Aslında bundan çok uzun yıllar önce Duygu Asena'nın yazdığı bir kitap geldi aklıma bugünkü cinayetten sonra. Kadının Adı Yok. Ben o zamanlar e, lise yıllarındaydım ve e, dolmuşlarda bu kitap kitabı okuyarak e, okuluma giderdim. E, ve bir şey fark ediyorum ki e, o kitap çıktığında da e, insanlar feminizmin e, ne demek olduğunu henüz daha tam kavramamıştı. Şu anda da kavradıklarını düşünmüyorum zaten.
E, baktığımızda da halen kadının adı yok. Kadının hiçbir zaman Türkiye'de adı olmadı. Dünyada da öyle. Dünyada pek çok yerde öyle. E, bugün Afganistan'a da gittiğinizde, yani sırtınızı e, batıya dönüp de yüzünüzü doğuya döndüğünüzde gördüğünüz tablo bu, aynı şekilde Uzak Doğu'da da böyle. Kadınlar orada bir mal gibi e, alınıp satılabiliyor. E, küçücük yaşta sırf din sömürüsü yapılarak dokuz on yaşındaki çocukları babaları yaşlarındaki adamlarla evlendiriyorlar. Aslında e, çok önemli bir çöküşten bahsediyoruz galiba. Kadın güçlendikçe, kadın bilinçlendikçe, kadın kendi haklarını aramaya başladıkça e, biz bunlara daha çok tanık olacağız. Benim sadece dikkatimi çeken şu oldu. Buradan Sayın Cumhurbaşkanı'na seslenmek istiyorum ben. E, ilk defa bir şey dikkatimi çekti. Sayın Cumhurbaşkanımız herhangi bir konuda muhalefetle tartışırken de e, işte genel anlamda ülkeyle alakalı yaptığı e, çalışmalarda da e, oturup gayet güzel açıklamalarda bulunabiliyor. Peki sormak istiyorum şimdi. Sayın Cumhurbaşkanı, siz e, çok uzun süredir babasınız. Çok uzun süredir e, dedesiniz. Bir annenin evladısınız. E, bir eşsiniz. Neden acaba her şeyi bir kenara kaldırıp da bu kadın cinayetleri ne durdurabilmek için sadece insan kimliğinizle bir program yapıp da sadece bu konuyu konuşarak ve bu konuyu tartışarak Türkiye'nin geldiği durumun ne kadar vahim ve içler acısı olduğunu görerek bu insanların aslında sosyopat olduğunun, çünkü bir insanı öldürmeye teşebbüs etmek veya işte bir anlık cinnet geçirdim demesiyle genç bir kızı bir varilin içine koyarak yakmaya çalışmak ve üzerine beton dökmek arasında dağlar kadar fark olacağını bütün e, sosyologlar ve psikolog, psikiyatrlar söylerler. Siz neden e, artık bir baba gibi konuşmuyorsunuz, bir dede gibi konuşmuyorsunuz? Siz neden artık e, bizim bu durumumuza ağlamıyorsunuz? Siz neden artık hiç gülmüyorsunuz? Siz neden artık bu kavgaları bir kenara bırakıp e, madem ki bu sizin sözünüzü dinleyen bir yüzde elli var dışarıda, neden o insanlara sadece olduğunuz gibi Recep Tayyip Erdoğan olarak çıkıp da Ben bunu kınıyorum demek yerine o okuduğunuz şiirlerdeki gibi, eski o ilk günlerinizdeki gibi vicdan, merhamet e, ve bütün ön yargıları kaldırarak kadınlara sahip çıkmıyorsunuz? Siz neden bunları düşünmüyorsunuz? Neden yanınızdaki danışmanlarınızın prompterdan yazdıklarını okumak yerine neden e, bu ölen kadınlar için ciddi tedbirler almaya ve bunu bizzat kendiniz deklare ederek bir insan gibi bize destek olmuyorsunuz? Neden bizimle birlikte olmuyorsunuz? Bunu neden yapıyorsunuz? Bunu çok merak ediyorum. Benim bu cinayetlerde artık sormak istediğim size bu. Siz neden ilk günkü gibi hümanist davranmıyorsunuz? Ne oldu size? Hiç bunu kendinize soruyor musunuz? Bu kadınlar neden öldürülüyor? Ve neden bu çocuklara tecavüz ediliyor? Bunu bir soruyor musunuz kendinize?
Gelen tepkilerden sonra Murat Övüç sosyal medya hesabından bir paylaşım yaparak yanlış anlaşıldığını belirtti. Ardından Yeşim Salkım'a cevap verdi.
Şimdi biraz önce izledim. Sayın Yeşim Salkım benim hakkımda biraz atıp tutmuş. Ee, orada bir yanlış anlaşılma var. Şiddetin her türüne karşıyım ama kadınlar da biraz kendini tutacaklar dedim. Buradan Sayın Yeşim Salkım'a sesleniyorum. Hayırdır? Bende gözün mü var? Biraz tombiyim Hakan Uzan'a benziyorum diye bana göz mü koydun? Neden başarılı insanları hep kıskanıyorsun? Neden insanlara saldırıyorsun? Neden hakaret ediyorsun? Bugün bile bir tane şiddet görmüş evladı tek kalan kadına gidip yardımcı oldum. Sayın Cumhurbaşkanım da hakaret ediyorsun. Biraz insan ol diyorsun. Sen kimsin? Herkese hakaret ediyorsun. Bütün kadınların yanındayım. Bütün mağdur kadınların yanındayım. Hayırdır?
Ardından Yeşim Salkım Murat Övüç'e videolu olarak yanıt verdi.
İyi akşamlar. Ee, şimdi size çok küçük bir kıssadan hisse anlatmak istiyorum. Rahmetli anneannem derdi ki, e, otun bile köküne bakacaksın. O kök sağlamsa oradaki tarladan iyi verim alınırmış, iyi verim verirmiş orası. Şimdi son zamanlarda tabii bizim ülkemizde Maalesef e, sosyal medya ile beraber, tabii ki paranın da el değiştirmesiyle beraber e, bazı alt sınıftan kişiler e, para kazanınca üst sınıfa geçtiklerini, sınıf atladıklarını zannetmeye başladılar. E, bu tabii çok tehlikeli bir durum Türkiye içinde, dünya içinde böyle ama tabii dünyada daha altyapıları sağlam bu insanların. E, sizin söylediğinizi de anlamıyor bunlar maalesef. Zaten anlayamazlar, öyle bir kapasite yok. Yani o bir bilgi birikimi istiyor, bir donanım istiyor, bir hayat tecrübesi istiyor. Söylenen şeyi anlaşılması için. Bu bir. İkincisi, ee, benim özel hayatımla ilgili konuşmayın çok fazla. Yani saçınız dökülür, beliniz bükülür anca. Şimdi o mertebeye çıkabilmeniz için bir fırın ekmek yemeniz lazım. Biraz zor yani. Biz anamızdan babamızdan ee, bağıra çağıra böyle bir karşındakini alt edebileceğini öğrenmedik. Savaş strateji meselesidir. Eğer o stratejiyi kuracak zekanız yoksa benim gibi bir kadınla hiç savaşa girmeyin derim ben. Hadi iyi akşamlar.
Murat Bey teşekkür ederiz demek çok mu zor? Üstelik bana Sayın Başkan edepsiz diyor. Edepsiz kadınlara söylenir. Ben erkeğim. Edepsiz ki kadınlara edepsiz söyle. Erkeğe edepsiz söylenmez. Fosil kafalı. Buyurun.